Oğlan evi, oğlan evinin kahvesidir bu. Oğlan ev veriyoruz şimdi. Bu para toplama kahvesi.
Para toplama kahvesi.
Evet.
Ee, dur.
Usulümüz, kaidemiz böyle.
Kahve parayla mı?
Evet.
Kaç para kahve?
Artı o senin vicdanına kalmıştı. O bahşiş olarak kahveyi yapan insana verecek.
Ya ben vicdansız adamın tekiyim dayı. Ben de vicdan ne gezer?
Evet.
yüz Y T L'den başlıyor. Nasıl acı olmuş sanki biraz tuz mu konmuş ne? Nasıl acı olmuş? Alın siz. Yok yok. Hiç içesim yok. Hiç.
Şekerden de tatlanmaz ha?
Tatlanmaz bence yani.
Tabii.
yüz Y T L vereceğim.
Ya, şekerden tatlanmıyor.
Bunun içine affedersin beş kilo şeker at gene tatlanmaz.
Kahvenizi için. Para benden.
Senden mi?
Benden.
Sen dayı mübarek elini bir uzatır mısın?
Para benden. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür... Yani hakikaten nasıl da...
Ben de
Nasıl da... Nasıl da ukde kalacaktı içimde. Niye toplandık biz?
biz gelin almaya gideceğiz. Burası oğlan evi. Hayırlı bir iş için gelin almaya gideceğiz.
İnşallah.
Allah nasip ederse.
İnşallah. Düğünümüz var yani.
Düğünümüz var. Kızlarla, oğlanlarla beraber gidilecek. Gelin evinden, kız evinden gelin alınacak, dolaştırılacak, düğünü yapılacak.
İnşallah.
Buraya getirilecek Allah izin verirse.
E bu komisyon gibi niye toplandık böyle?
Böyle toplanırlar bizim usulde.
Komisyonun lideri kim?
Şimdi burada yaşlı olarak büyükleri ben oluyorum. Ondan sonra oraya gidecek arkadaşlar gelin almaya şu arkadaş. Muammer Çetinkaya.
Özel bir isminiz var mı?
Evet.
Tamada.
Evet.
Hamade dedikleri benim.
Tamada siz misiniz?
Benim. Gelin almaya gidiyorum.
otuz senedir bu Tamada'yı ararım ben.
Ya işte bu, burada buldum.
Bulmak Kayseri'de nasipmiş. Ben sizi böyle iki metre bilirdim ama.
Üç metreyim.
Üç mü?
Ya, yani
Göz yanılgısı demek ki. Böyle bir sesiniz varmış, dağlar inler diye bir efsane olarak duyardım ben sizi ama karar mercisiniz değil mi siz?
karar meclisi.
Yani her şeyi size danışırlar.
Evet, bize danışıp öyle yaparlar. Giden toplum almazlarsa bozulur.
Sizden olur almazlarsa, yani bu kızla bu oğlan evlenemez derseniz düğün bozulur mu?
O olmaz, o bozulmaz da. Yani getirmeye giderken hepsi benden sorulur.
Bu sizin kaçıncı tamadalığınız?
İlk.
İlk.
Evet.
O da bize mi denk geldi?
O size denk geldi.
Sizin daha önce tamadalığınız
Var oldu birkaç sefer canım.
peki izin mi alırlar?
Birkaç sefer oldu. Da biz şimdi yaşlandık, gençlere bırakıyoruz.
Gerçi maaşı yok değil mi tamadalığı?
Yok yok.
Bir geliri yok yani.
Yok, bir geliri yok. Gideri var.
Ekstra gideri var.
Gideri var.
Ne tür gider? Mesela kahveye, misafirin kahvesine yüz Y T L ödeyen bir delikanlı.
Yardım eder. Misafirin kahvesine veriyor. Ha.
Tabii.
Siz parayı liste olarak mı topladınız?
Evet.
Bunu gençlere mi vereceksiniz?
Bunu ev, ev sahibine ve gençlere vereceğiz. Burada masraf.
Masraf çıktıktan sonra ev sahibine verip para teslim edin.
He. Eğlence masrafları.
Düğün masrafı için aranızda para topluyorsunuz.
Evet.
Masraflar çıktıktan sonra artan parayı da geline damada veriyorsunuz.
Gayet tabii.
Dolayısıyla düğün biraz beleş oluyor.
Oluyor.
Vallahi bu bir Çerkez geleneği midir?
Evet.
Evet.
Çerkezseniz yaşadınız arkadaş. Yok evleneceğim, yok oğlana vereceğim. Aman gerek yok. Toplanırlar, tamadamızı seçerler.
Evet.
En çok parayı da tamada mı harcar?
Tamada harcar.
Ha kulüp başkanlığı, ha tamadalık yani.
Evet.
Pamuk eller.
Hamburgerler cebe.
Peki tamadalıkta gelen misafire bahşiş vermek gibi bir adet var mı?
Yok. Misafir verir bağış.
Öyle hemen yok diye kestirip atma. Buradan şimdi kız almaya mı kahveden?
Evet.
Buyur.
Kız almaya.
Kız almaya gideceğiz. Evet.
Kız almaya kız evine gidilecek bu.
Buyurun kız almaya. Bu nedir?
Buna bize derler. Bize bize. Giderken, düğüncüler giderken alır giderler. Bunu burada içecekler şimdi hepsi. Şaşır değil.
Sesi bize.
Şaşı bize.
Bu bıca ta Kafkas'tan bu yanı Çerkez'in en büyük hediyesi. Bunun affetmeyeceği cezayı affettiren bu bıcedir. Buna güç yetmez yani, koyun kurbanı dahi olsa, araba hediyesi olsa onun karşılığını bu ödeyebilir. Onun için bu tamadiye verilmiş, bu dua niyetiyle buna konuşacak, birer yudum içeceğiz, düğüncü yola çıkacak, hayırlı uğurlu olacak inşallah.
Allah hayırlı uğurlu eylesin. Güle güle gidip gelmek nasip eylesin.
Amin.
Allah gençlere de ömür boyu mutluluklar nasip. Ya elim titriyor. Ömür boyu mutluluklar dilerim.
Yeter, yeter. Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Sağ olun. Bugüne kadar yurdumun değişik yerlerinde pek çok kez gelin almaya gittik. Tıpkı şimdiki gibi. Çerkez geleneklerine göre olacak olan bir düğünde gelin almaya gidiyoruz. Aham da bu da gelin arabası. Ama ortada ne gelin var ne de damat. Peki neden?
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Damat nerede?
Damat e, şu anda e, Sadıc'ın evinde duruyor. E,
Ne zaman efendim Sadıc'ın evine kapanır damat?
e, düğünden birkaç gün önce.
Bir daha çıkmaz mı?
E, bir daha çıkmaz.
Kız almaya gitmez, gelin almaya gitmez.
Gitmez. Kesinlikle ortada da görünmez.
Damat ortada yok.
Yok.
Gelin?
Gelini birazdan alıp geleceğiz. Gelin e, bu sadıcımız. Arkada bir bayanımız e, eşlik eder kendisine. Şimdi gideceğiz. Gelinimizi alacağız. Getireceğiz eve bırakacağız. O, bu arada kesinlikle gelinle damat bir araya gelmez yani.
Çerkez geleneklerine göre düğünde gelin ve damat bir araya gelmiyor. Hatta yanlış bilmiyorsam gelin evlendikten sonra iki ay boyunca eşiğine bile çıkmıyor. Kapının önüne bile çıkmıyor.
Yani e, eskiden o kadar katı olsa da şimdi e, modern dönemde biraz daha yumuşadı ama hala e, Uzunyayla yöresinde gerçekten örf adetler tam olarak uygulanıyor.
Biraz yumuşadı mı?
Yani e, özellikle köylerde
Gelin evlendikten sonra iki ay boyunca eşiğin önüne, kapının önüne çıkmıyor.
genelde çıkmaz yani. Pek kesinlikle yani sekiz yıl, yedi yıl, altı yıl dahi e, kayınpederiyle e, oturup da sohbet etmez, konuşmaz, ağzından bir laf çıkmaz.
Kayınpederi konuşmayınca konuşmuyor.
Artı gelin ve damat aynı oda içerisinde gelin e, kayınbabaya, kaynanaya görünmezler.
Yan yana gelmezler.
Gelmezler. Biri gerisi girerse biri çıkar. Yalnız şu da var. E, bizim gelinimiz de damadımız da çok rahattır. Kebap yaparlar yani düğün boyunca.
Adam rahat.
<laughs> Tabii ya mükemmel.
Ben severim böyle damatlı. Ne stres var, ne misafirle ilgilenmek var, ne yine ne yemek pişmiş.
Evet yani e, mükemmel bir şey yani. Şu anda keyif yapıyor. Orada yatıyor. Biz her işini yapıyoruz yani.
En rahat damat iddia ediyorum Çerkez damadıdır. Çerkez damadından daha rahat bir damat ben görmedim. Ortada damat yok. Gelin sadece evinden ilgili kişiler tarafından alınıp gelinecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.